Evet, değerli basın emekçileri, bugün Halkların Demokratik Partisi'nin ekonomi biriminin yaptığı Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemindeki ekonomik gelişmelerle ilgili ve özellikle fiyat artışları ile ilgili raporunu kısaca özetleyeceğiz. Ben konuşmaya başladıktan sonra benden sonra da sevgili arkadaşım Necdet İpekyuz de Batman Milletvekilimiz raporu bitirmiş olacak. Değerli arkadaşlar, şimdi gerçekten Türkiye ekonomisi zor durumda ve zor durumda olduğunu artık herkes kabul etmek noktasına geldi. Özellikle Ukrayna-Rusya gerginliği bu krizi daha da artıracağı benziyor ve gerçekten de şimdiden görüldüğü kadarıyla hükümetin yeni ekonomik modeli de tıkanmış vaziyette. Bildiğiniz gibi yeni ekonomik model esas itibariyle enflasyonla mücadeleyi, cari açığın kapatılması ve böylelikle bir çerçeve içinde giderebileceğini düşünen veya en azından amaçlayan bir model. Fakat şimdiye kadar elde edilen sonuçlar itibariyle baktığımızda bu modelin de tıkanmış olduğunu görüyoruz. Değerli arkadaşlar, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi bildiğiniz gibi 2018 Temmuz'unda yürürlüğe girmiş oldu ya da başladı ve bugüne kadar elde edilen sonuçlar itibariyle baktığımızda Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi gerçekten de bugün de konuşacağımız zam ve fiyatlarla ilgili, ekonomik çöküntüyle ilgili olmak üzere sonuçlara neden olan bir sistem olduğunu bence açıkça ortaya koymuş oldu. Şimdi fakat tabii ki her siyasi parti kendi perspektifinden bakarak Cumhurbaşkanı hükümet sistemine bir değer atfediyor. Özellikle Adalet ve Kalkınma Partisi mensupları Cumhurbaşkanı hükümet sisteminin esasında büyük bir başarı getireceğini, kararların çok hızlı alınacağını ve daha etkin alınacağını iddia ederek Cumhurbaşkanı hükümet sisteminin devam etmesi gerektiğini söylüyor. Öte yandan Millet İttifakı da bildiğiniz gibi güçlendirilmiş parlamenter sistem adıyla yeni bir parlamenter sistemi güçlendiren bir çerçeve getirmeye çalışan bir açıklamalar yaptılar. Dolayısıyla da bu tartışma zemininde esasında nerede durduğumuzu da Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ile ilgili olarak belki değerlendirmekte yarar var. Şimdi şunun altını çizeyim gerçekten. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi esas itibariyle tek adam hükümeti olarak görülmesi gerekiyor. Bunu biz söylemiyoruz. Bunu kendi danışmanları söylüyor. Yazdılar da zaten. Mehmet Uçum bunlardan biri. Dolayısıyla da başarı bekledikleri model esas itibariyle tek adam hükümeti.
Olan şey şudur değerli arkadaşlar. Tek adam hükümeti esasında piyasada verilmesi gereken kararların tümünü merkezileştirerek esasında piyasa ekonomisini de bir çıkmaza sürükledi. Bugünkü ekonomik sorunlarımızın temelinde de piyasa ekonomisinin artık çalışamaz olduğu ve nitekim çalışmamızın sonucunda da ortaya koyacağımız gibi yani gerçekten de ekonomik mantıkla ve ekonomik aletlerle değil, tam aksine bir takım asayiş tedbirleriyle ekonomideki gidişata müdahale etmek zorunda kalıyor. Stokçuların takip edilmesi, fiyat artışlarının takip edilmesiyle ilgili açıklamaları buna örnek. Değerli arkadaşlar, ben hemen şunları değineyim. Bir kere bu 2018 Temmuz'undan bugüne kadar elde ettiğimiz, yani bu çalışmada kullandığımız veriler doğrudan doğruya TÜİK'in verileridir. Ne kadar TÜİK'in verilerine güven konusu tartışmalı bir konu olmasına rağmen biz bu tartışmanın dışında kalarak TÜİK'in yani hükümetin doğrudan etki ettiği kurumun esas itibariyle verilerini kullanarak bir değerlendirme yaptık. Şimdi bu değerlendirme içinde baktığımızda bir kere gerçekten özellikle enerji faturalarının insanların karşılayamayacağı kadar yüksek oranda artmış olduğunu görüyoruz. 2018 Temmuz ile Şubat 2022, yani içinde bulunduğumuz ay sayılabilir ya da çıkmak üzere olan ay, elektrikte %221 fiyat artışı olmuş. Tüp gazda %175 artış olmuş. Doğalgazda %141 artış olmuş. Değerli arkadaşlar, insanların gelirleri bu kadar artmadı. Dolayısıyla nasıl ki sanayinin girdi maliyetleri yükseliyorsa esasında insanlarımızın yaşam maliyetleri de yükseliyor. Ama herhangi bir şekilde gelirlerini arttırma imkanını bulamıyor. Dolayısıyla da halkımız gerçekten özellikle enerji konusuyla bağlantılı olan bu harcamalarda çok sıkışmış durumda. İkinci olarak aslında özellikle çalışan kesimleri veya işsiz, yoksul kesimleri daha fazla ilgilendiren gıda konusuna değineceğim. Çünkü hepiniz biliyorsunuz gıda insanların temel girdilerinden bir tanesi. Temel olarak kullanmak zorunda oldukları bütün mallar esasında neredeyse yani tüketilmek üzere gıda içinde sayılması lazım. Ve buradan baktığımızda yine bu tarihlerde, yani Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin geçerli olduğu tarihlerde mesela ekmeğin fiyatı %159 artmış. Sütün fiyatı %153 artmış. Ayçiçeği yağının fiyatı %198 artmış. Yumurtanın fiyatı %180 artmış.
Değerli arkadaşlar, zaten aslında gerçek enflasyon rakamı gıda enflasyonu rakamıdır. Dolayısıyla da ortalama sayılabilecek olan bu son ay itibariyle baktığımızda %54 TÜFE, yani tüketici fiyat endeksi %54 gibi görünmekle birlikte esasında gıda enflasyonu bunun çok daha üzerinde bir değere tekabül ediyor. Buradan da çok açık olarak söyleyebiliriz ki insanların yaşam girdilerinin maliyet artışları çok fazla ve insanlarımız bu bakımdan giderek daha fazla yoksullaşıyor. Benim konuşacağım son mesele de eğitimle bağlantılı fiyat artışları. Yine Cumhurbaşkanı hükümet sistemi süresince eğitimde mesela bilgisayar tableti, değerli arkadaşlar, %402 artmış. Fiyatları %402 artmış. Bilgisayarlar %231 artmış. Okul defteri %159 artmış. Servis ücreti ise %115 artmış. Değerli arkadaşlar, eğitim bir toplumun esasında insanların en önemli girdilerinden bir tanesi. Yani geleceğinin girdilerinden bir tanesi. Ve dolayısıyla da toplumun eğitilmiş olması herhangi bir ülkenin hayatta kalması ve başarılı bir performans sergilemesi için temel girdilerden bir tanesidir. Ama ne görüyoruz? Gördüğünüz gibi çocuklarımızın okula gidişinden, efendime söyleyeyim servis paralarından, üstlerinin giyim bakımından vesaireden baktığımızda hele hele yeni teknoloji veya teknolojilerle bağlantılı olan bilgisayar kullanımı dikkate aldığımızda gerçekten gördüğümüz kadarıyla halkımız bu sürede, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi süresinde bu anlamıyla eğitime de yeteri kadar ulaşabilmiş değildir. Dolayısıyla da gıda nasıl ki çalışan kesimlerimizin, yoksul kesimlerimizin ne kadar zor durumda olduğunu gösteren gıda fiyatlarındaki artışlar eğitimle de bağlantılı olarak düşündüğümüzde aslında toplumun geleceğinin de ciddi bir sıkıntı olduğunu gösteriyor bize. Şimdi bundan sonra sevgili arkadaşım Necdet İpekyuz sağlık ve diğer konulara değinecek. Ben burada keseyim. Evet, devam edebilirsin Necdet.
Teşekkür ediyorum sevgili hocam. Değerli basın mensupları, bizi dinleyenlere de şöyle bir aktarma yapalım. Evet, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi tek adam rejimi diye tanımlanan dönemde her şey kamufle ediliyor, her şey bir bahaneyle saklanmaya çalışılıyordu.
Ne zaman ki muhalefet ve hele hele HDP bir şeyden söz ettiğinde çok rahat hedef değiştirmeye çalışıyorlardı. Bizler gerek iş aş buluşmalarıyla, gerek bütçe buluşmalarıyla, gerek emek alanında, sosyal alanda, kadın arkadaşlarımızın, kadın meclisimizin yürüttüğü çalışmalarda, gençliğin yürüttüğü çalışmalarda her gün insanlarla beraberiz. Ve her buluştuğumuz kesimde yoksulluğun, hayat pahalılığının arttığını görüyorduk, duyuyorduk ve birebir yaşıyorduk. Bize oy verenlerle, bizle beraber olan, bize destek sunanlarla beraber. O nedenle biz zam raporu açıklıyoruz. Peki bu zam raporu nasıl açıklıyoruz? O hep kurum yöneticilerini değiştirerek, kurum yöneticilerini azarlayarak yapılan sistemde o kurumun verileri açıklıyoruz. O kurumun verileriyle bu rakamlar böyleyse yurttaş sokakta ne olduğunu biliyor, markette ne olduğunu biliyor, arabaya binerken ne olduğunu biliyor, kirasını öderken ne olduğunu biliyor, eve gidip çocuğuyla, eşiyle karşı karşıya kaldığında, yarının kaygısını yaşadığında bunu biliyor. Neydi hikaye? Hocam anlattı. Gıdadaki süreci anlattı. Diğer kısımları anlattı. Tek adam rejimi şunu diyordu. Uçuracağım. Ekonomi düzelecek. Her şey düzelecek. Uçan kendileri. Gerek saraylarında uçuyorlar, gerek kendi hayatlarıyla uçuyorlar. Ne diyordu plan bütçede konuşanlar? Otoyollar pahalıysa parası olan geçsin. Parası olan kendileridir. Şimdi eğitimde ne demişlerdi? Kitapları bedava vereceğiz. Kitapları bedava verenler kreşten üniversiteye kadar eğitimi paralı hale dönüştürdüler. Ve bu paralarla beraber giderek arttı. İnsanlar artık okuyamaz. Parası olan sadece ayrıcalık taşıyor. Parası olmayan giderek dezavantajlı bir kesime dönüşüyor. Bir öğrenci nasıl beslenecek bilmiyor. Daha dün Batman Gercüş'ten bizi aradılar. 16 lira para veriyorlar. Ne için 16 lira para veriyorlar? Sabah kahvaltı yapacak, öğlen yemek yiyecek, akşam yemek yiyecek, yatılı burslu okuyan öğrenci için. 16 lira. Ve aynı zamanda ara öğün de olacak. Siz dalga mı geçiyorsunuz? Kimse ihaleye girmiyor. İşte hayat pahalılığı bu. Zamlar bu. Zamla yaşam bu. Siz bunu görmediğiniz sürece istediğiniz kadar medyayı tek sese dönüştürünüz, istediğiniz kadar tekçi yönetim geliştiriniz, İnsanlar artık tek başına yaşayamayacak duruma geldiler. Evet, sağlık. Sağlıkta da büyük bir hikaye vardı. Sağlığı düzelteceğiz. Ama biz hep şey diyorduk. Dediğimiz şey şuydu. Koruyucu sağlığa önem verin. Ücretsiz sağlık hizmeti olsun. Anımsarsınız. Sağlık kurumlarını otellere dönüştürdüler. Ama şimdi zamlarla beraber arkadaşlar en fazla gıdayla beraber dikkatimizi çeken konuların dışında sağlığa yapılan zamlar TÜİK'te ortaya çıktı. Nedir? Ben size onları söyleyeyim arkadaşlar. Sağlıkta Şöyle bir tablo, ben bunu buradan arkadaşlar bir müsaadenizle. Bunu bir görseniz, diğer sağlık ürünleri diye bir başlık açıklamışlar. %909. %909. Bu TÜİK'in rakamları. TÜİK'in rakamları. Artık sağlık emekçileri, çalışanları hastayla karşı karşıya kaldığında bunu söylediğinde aldığı yanıt şiddet. Bu şiddetin nedeni iktidarın kendisi. Bu zamların kendisi. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin getirdiği uygulama. Diğeri ameliyat ücretleri. %170. Ve ne oldu? Kamuda, üniversitelerde ameliyatlar yapılmıyor. Hadi özele, hadi özele diye sevk ediliyor. Bu kadar bir zam oranı getirildi. Ve bu zamlarla beraber malzemeler arttığı için hastaneler malzeme alamıyor. Medikal firmaları hastaneler vermiyor. Çünkü devlet parasını vermiyor. İşte zamların getirdiği insanı sağlığından ediyor. İktidar halkı düşünmediği sürece halkı sağlığından ediyor. Aç bırakmak, yoksul bırakmak dışında açlık, yoksulluk hastalığın nedeni ve hasta olduğunda da yine ölümle karşı karşıya kalmış oluyorsun. İlaçlar, arkadaşlar haberlerde, gazetelerde bu kadar baskı olmasına rağmen ilaç yok. İlaca erişim yok. Kimi ilaçlar gelmiyor. İktidar her seferinde dış mihraklar, dış nedenler. İktidarın görevi dış nedenleri önlemektir. Yani iktidarın dış nedenler deyip ayaküstü mi atacak? O zaman rahat, iç nedenlermiş, şuymuş, buymuş bahane göstermelerine gerek yok. Sağlık dışında bir diğer problem ne arkadaşlar? Sağlıktaki en önemli konulardan birisi zaten korumak. Kısmı ihmal etmiş sağlık emekçileri her gün yürüyüş yapıyor. Çünkü sağlık emekçileri kendileri de geçinemiyorlar. Kendileri de bu zam altında geçinemiyorlar. Hekimler ve sağlık emekçileri artık yoksulluk altında. Yaşamın her alanda zam etkilemiş. Biz bu çalışmayı, bu raporu açıklarken herhangi bir meslek, herhangi bir kesimi hiç çağrı bulunmadık. Çünkü hepimizi ilgilendiriyor. Bu salondakileri bile ilgilendiriyor. Bir diğeri ulaşım. Neydi? Ulaşım dediğinde onların yaptığı köprüler, otoyollar, havaalanları akıllarına geliyor. Şirketlere verdikleri akıllarına geliyor. Şirketlerden vergi almak, yurttaşın orada geçimini sağlamak değil, sadece onlara getirip ve bunların reklamlarını yapıyorlar. Ne oluyor? Kimse o yollardan geçemiyor. Bir diğerine arkadaşlar artık insanlar, arabası olanlar arabasının üstüne battaniye örtmek zorunda kaldı. Son 10 günde yakıta gelen zamlara baktığımızda, kuyruklara baktığımızda tablo karşı karşıyayız. Peki bu zamlar, yakıta gelen zamlar sadece onu etkiliyor? Gıdanın taşınmasından, nakliyesinden eve gelişine kadar, okula gidişten gelişine kadar, çiftçinin tarlasından gidişine gelişine kadar, sabah işçinin asgari ücrete çalışan birisinin işe gidiş gelişine kadar her şeyi etkiliyor. Bunlarla ilgili bir düzenleme var mı? Yok. Ne oldu peki bu süreçte? Onu da söyleyelim.
Öyle o kadar enerji, enerji diyorlar. Enerjiyi piyasalaştırdılar. Bakın şu anda bile mecliste bu kadar hayat pahalı zamlarla karşı karşıyayken tekrar nükleerle ilgili, enerjiyle ilgili sermayedarlara bir kolaylık sağlamaya çalışıyorlar. Benzinde %420 artış var. Benzinli araçta insanlar artık araba alamıyor. 44 ayda Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle beraber tek adam rejimde %420. Köprü geçiş ücretleri %320. Uçak biletleri %300. Ne diyorlar artık? Havaalanı yapmışız artık uçacak, uçakla uçacak. Ya neredeyse havaalanları artık giderek bir fiyatlarla beraber insanlar orada halsiz ve otobüse binemiyor. Toplu taşıma dışında Batman'dan kişi Ankara'ya gelmekte kara kara düşünüyor. Nasıl geleceğim diye. Ve tekrar kara kara düşünürken hiç doğuya gitmeyen o trenlerle beraber kara trene gidip 70 saatte İstanbul'a gitmeye çalışıyorlar. Bir diğeri LPG. LPG'yi bir alternatife dönüştürmüştünüz. Sabahleyin araçla geldiğimde taksi şoförü meclise girince dedi ki artık isyan ediyoruz. Bunlar hangi dönemde yaşıyor vekilim, bu konuda bir çare bulun. Her şey arttı ve girdi maliyetleri arttı. Bir diğeri arkadaşlar, bu raporla beraber 8 Mart'a gidiyoruz. Arkadaşlarımızın hazırladığı, gerçi arkadaşlarımız, kadın arkadaşlarımız bizlerle beraberdi. HDP'nin bütün kadın vekilleri ve bütün çalışma arkadaşlarımız sahadalar. Kadın yoksulluğu. İlk günden beri kadın meclisimiz kadın yoksulluğunu bütçe buluşmalarında gündeme getiriyorlardı. Bu konuda çalışan meclisimiz, demokratik kitle örgütleri, hareketler her gün kadınlarla ilgili dezavantajı, eşit olma ilişkileri tanımlarken bu zam raporlarıyla beraber şunu da belirtmek istiyoruz. Bu süreçten en çok etkilenen yine kadınlardır. Eşit işte çalışmalarına rağmen, eşit şekilde görülmemelerine rağmen iş yaptıklarında da eşit ücret almamaktalar. Tekrar kadın yoksulluğu ve yoksulluğu ortaya çıkmakta. Beraberinde kadınların yaşadıkları problemleri kat be kat artmakta. Bu raporun en çarpıcı örneklerinden birisi de bu. Bu vesileyle 8 Mart'ta bu yürüyüşü sürdüren kadın arkadaşlarımızı selamlıyoruz. Onlarla beraber olduğumuzu söylüyoruz. Ve ne oluyor arkadaşlar? Bu kadar süreçle beraber açıklanıyor, açıklanıyor. Tekrar dediğim gibi hedef dışarıdan yapılan müdahaleler, dışarının müdahalesi söyleniyor. Ama iktidarın görevi dışarıdan, içeriden ne olursa olsun halkı korumaktır. Dezavantajlı kesimleri korumaktır. Yoksulu korumaktır. Yoksulluğu azaltmaktır. Sadaka sayısını arttırmak, giderek bu problemleri görmemezlikten gelip yardım ediyorum demek değildir. Yardım alan insan sayısını azaltmaktır. Tek adam rejimi zam şampiyonu olmuştur. Tek adam rejimi yoksulluğu arttırmıştır, açlığı arttırmıştır. Bahanesi ne olmuştur?
KDV'yi düşürüyorum, düzeltiyorum. KDV ile düzelmez bu. Bahanesi ne olmuştur? Stokta şunlarla mücadele edeceğim. Soğan yeri basacağım, gıda yeri basacağım. Onunla olmamıştır. Gerektiğinde kendisi kamyonlarla soğan patates dağıtmaya çalışmıştır. Gerektiğinde kendisi market açmaya çalışmıştır. Gerektiğinde etiketleri korumaya çalışmıştır. Etiketleri denetlemeye çalışmıştır. Ne olmuştur? Hiçbirisi de ortaya çıkmamış. Çünkü yaşamın kendisi pazara gittiğinde yüz yüze olmuşsunuzdur. Ve hedef şaşırtmaya çalışan iktidar şunu görmemiştir. Hep perakendeciye yönelmiştir. Girdi maliyetlerini, üretimle ilgili ne yapabilirim düşünmemiştir. Sanayiciye rica eder gibi fiyatları arttırmazsanız iyi olur. KDV'deki düzenlemeyi dikkate alırsanız sevinirim. İyi de enerjiye zam yaparken bunu düşünmüyorsun. Yurttaşlar evine ekmek götüremek isterken bunu düşünmüyorsun. Ne yaptın? Doğalgazla, elektrikle insanlar tek odada ısınmaya çalışıyor. İnsanlar doğalgazını açmayıp sobadan zehirlenip yaşamını yitirenler oldu kış. Tek odada, tek adam rejimi insanları tek odaya mahkum etti. Gıdasını tek bir gıdaya dönüştürdü. Tek tencereye mahkum etti. Tekçi anlayış giderek insanları tek tencereye mahkum eden bir zam anlayışıyla beraber insanları böyle sıkıntıya soktu. Bunun çözümü nedir? Hedef şaşırtmak değildir. Halkla beraber, demokratik kitle örgütleriyle beraber sermayeyi değil, yoksulu, acı, büyük kitleleri görüp zamları önlemektir. Üretime yönelmektir. Dışarıya bağımlı değil, insanların kendi gücüyle Türkiye bu topraklara sahip, bu insan gücüne sahip. Türkiye barış ortamında, özgürlükçü ortamda zamla beraber üstesinden değil, her şeyin üstesinden gelecektir. Sadece zamlarla değil, bu zamlarla beraber ki tekrar başa dönelim, tek adam rejimindeki zamlar bu TÜİK'in rakamlarıdır. Onların kurumunun rakamıdır. Gerçek yaşam böyle değildir. Burada hep beraber daha umutlu günlere gitmek için daha mücadelemizi arttıralım. Teşekkür ediyoruz. Sorularınız varsa alabiliriz.
Evet, yok. Peki, teşekkürler arkadaşlar.